Hocam merhaba.
Merhaba Recep.
Nasılsınız hocam?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Hocam iyiyim. Biz bugün yine soru çözüyoruz.
Evet, asal çarpanlara başlıyoruz diyelim.
O zaman arkadaşlar hep beraber hocamı izliyoruz. Hocam sizdeyiz.
Evet, ilk örneğimiz bayağı uzun yazılmış. Dikkatli okuyalım. En büyük asal çarpanı P olan bir A pozitif tam sayısının asal çarpanlara ayrılmış hali P'ye kadar olan tüm asal sayılar küçükten büyüğe sırasıyla yazılarak bu şekilde gösterilmiş. A eşittir iki üzeri A, üç üzeri B, beş üzeri C ve nokta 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 P üzeri K ile bitirilmiş. Bu şekilde elde edilen A, B, C ve K sayıları yan yana yazıldığında A sayısının kodu elde ediliyor diyor. Yani biz asal çarpanları ayıracağız ve üsttekiler kodu olacakmış. Örneğin hatta güzel bir örnek de vermiş burada. kırk ikiyi çarpanları ayırmış. iki, üç ve yedi gelir gençler ama dikkatli bakarsanız asal çarpanları sırasına göre yazmış. iki, üç, beş, beş üzeri sıfır diye koymuş. Bundan dolayı bir problem yok. Şeklinde çarpanlara ayrıldığında bu sayının kodu bin yüz bir oluyormuş. Her biri üç asal çarpana sahip. K ve L sayılarının kodları sırasıyla üç bin on iki ve beş yüz on üç olduğuna göre diyor. K L çarpımının kodu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi gençler bu kadar uzun bir soru olabilir belki ama önce soruyu anlamaya çalışalım bu örnekte bir daha. kırk ikiyi asal çarpanları ayırmış soru ve bölüyor. Mesela burada ben göstereyim size yirmi bir, üçe bölüyor yedi, yediye bölüyor ve bir şeklinde geliyor. Burada iki üzeri bir yazıyor. Sonra üç üzeri bir yazıyor. beş olmamasına rağmen sıradaki asal sayıyı unutmayalım. iki, üç sonra beş gelir. beşi yazıyor. Olmadığı için sıfır koyuyor ve bir tane de yedi koyuyor. Buraya da bir yazıyor. Ve kodu ortaya çıkıyor. Buradaki üstteki sayıları alıyoruz. bir, bir, sıfır, bir. Şimdi gelelim biz kendi sorumuza. K ve L sayıların kodları verilmiş. Şimdi K'yı yazıyorum. Dikkatli bakın. Demek ki ikiden başlayacak bu da. iki üzeri üç olacak. Çarpı üç üzeri sıfır olacak. Sonra bir geliyor. beş üzeri bir olacaktır gençler. Ve en sonunda yedinin karesi olarak karşımıza çıkacak. Bu K sayısı. Yani bu sayıların çarpımından oluşacaktır K sayısı. L sayısı ise iki üzeri beş ile başlayacak. Çarpı üç üzeri bir olacaktır gençler. Ve beş üzeri üç olacaktır. Şimdi burada K ve L sayılarını çarpmamız isteniyor. K ve L sayılarını da bulmamız gerekecek tabii. Bulmaya gerek yok. Madem sorulan yine kodunu istiyor bakın. Biz yalnızca buradan sistemi oluşturmaya çalışalım. Bakın K ve L'yi çarpıyorum. Yalnızca bir üslü sayı çalışması yapacağım. Tabanlar aynıysa üsler toplanıyordu. iki üzeri beş, üç daha sekiz yapar. Mesela burada üç üzeri bir yapacaktır. beşleri alalım. üç, bir daha dört yapar. yedi olmadığı için yedinin karesi. Bakın çarpmadan asal çarpanları ayırmış şekilde yazdık. Diğer türlü çok uzun olacak. Yani K'yı bul, L'yi bul, tekrar çarp, tekrar asal çarpanları ayırmak kulağı biraz tersten göstermek gibi olur. Şimdi hazır oldu. Artık direkt kodlarına bakabiliriz. sekiz bir dört iki okunuyor. sekiz bin yüz kırk iki olacaktır. O zaman da doğru cevap C şıkkıdır gençler.
Evet hocam.
İkinci sorumuz daha böyle renkli, tablolu olmuş. Aşağıda verilen şeffaf plastikten yapılmış levhaların üçüne üçer tane sayı yazılmış gençler. Bu sayılardan A, B, C sayıları birbirinden farklı asal sayılardır. Tabloyu görüyorsunuz zaten. Üstteki üç levhanın aynı renkli karelerinde bulunan sayıların çarpımı alttaki şu en dördüncü levhayı kastediyor. Levhanın aynı renkli karesine yazılıyor diyor. Alttaki levhanın sarı, pembe ve mavi boyalı karelerine yazılan sayıların sırasıyla beş, altı ve on iki tane pozitif tam sayı böleni olduğuna göre diyor. Buna göre A B C toplamı en az kaçtır diye bize soruyor. Şimdi pozitif bölen sayısı nasıl bulunur? Önce onu ufak bir şekilde hatırlatayım. Çünkü çok önemli olacak soruyu çözmeden önce. Mesela on iki diye bir sayımız olsaydı on ikiyi biz asal çarpanlarına ayırıyoruz. iki, üç, üç, bir şeklinde. Asal çarpanlarına ayırdıktan sonra üstlerine bir eklersek pozitif bölen sayısı diyelim. Üstüne bir ekliyoruz. Şuradaki ikiye bir ekliyoruz üç. Buradaki bire bir ekliyoruz iki. üç kere iki altı tane pozitif böleni vardır. Gerçekten de on ikinin altı tane vardır. Bakın bir, iki, üç, dört, altı ve on iki. Bu bizim tekniğimiz. Şimdi bunu burada kullanmaya çalışacağız. Tek tek bakalım. Önce sarıyla başlayalım. Sarıda kimler var? Bunları bir görelim. Çarpılıyormuş zaten. Bir A var. Elimizde bir iki var. Bir de dört var. Şimdi pozitif bölenlerin sayısını bulabilmek için tek bir tane iki görmemiz lazım. Şu dördü çarpanlara ayırırsanız ikinin karesi yapacaktır gençler. Bundan dolayı bu ifademiz A çarpı ikinin küpü olacaktır. Hemen diğerine geçelim. Mavi yapalım mesela. Mavide neler var? yedi var, altı var ve C var. C, yedi ve altı bunu yazdık. Bunda da ufak bir düzeltmemiz var gençler. C'yi aldık, yediyi aldık. altıyı çarpanlara ayıracağız. Asal haline getirmemiz lazım. iki ve üç. Mavi de tamamdır. Sonra bir de pembe varmış. Pembeyi de yazalım. Pembede neler var? üç var, B var ve beş var. üçü aldık, B'yi aldık, beşi aldık. Hatta onu da böyle yine derli toplu olsun. beş önde olsun. üç, beş şeklinde yazdık. Şimdi gençler bize pozitif bölen sayıları verilmiş. Birincisinin pozitif bölen sayısı yani sarı olanlar beş tane. Güzel. Mavi olan hangisiymiş? on iki taneymiş. Pembe olan ise altı taneymiş. Şimdi ne yapıyoruz gençler? Bu beşi nasıl getireceğiz? Ona bakmamız lazım. Şimdi ben bu A'ya başka bir asal sayı verseydim mesela beş gibi. Üstlerine bir ekleyeceğim. Bakın bu üçe bir eklersem dört yapar. Ve buradan da herhangi bir sayı gelirse beşi hayatta bulamam. Peki beş nasıl gelecek? Bu A sayısı kesinlikle iki olması gerekecek gençler. Neden? Eğer A iki olursa iki üzeri üç de burada var. iki üzeri dört olur bizim sayı. Ve pozitif bölen sayısını bulabilmek için şu dörde bir ekleriz ve beşi elde etmiş oluruz. Demek ki A buradan iki çıkıyor gençler. A'yı iki bulduk. Aynı mantıkla devam edelim. Şimdi burada yedi, iki ve üç var. Üzerlerinde bir yazılı. Burada üstlerine bir ile eklersek pozitif bölen sayısını bulacağız. O zaman iki, iki, iki yapar ve hepsini çarparsak sekiz yapıyor. Ama on iki gelmesi lazım. Demek ki bu bizim C sayısı bu yedi, iki, üçten herhangi biri. Tabii en küçük dediği için ben de bunu ikiye vermek isterim. Ama şöyle bir şey demişti. A, B, C sayıları birbirinden farklı demişti. Farklı asal sayılar demişti.
A'yı ben iki kullandığıma göre C'yi o zaman ben üç vereyim. Yani buradaki şablonu şurada gösterecek olursak C'ye ben üç verirsem bir tane yedi, bir tane iki ve üçün karesi olur. Bakalım gerçekten de pozitif bölen sayısı on iki oluyor mu? Burada bir var. bire bir ekledim iki yapar. Buradaki bire iki ekledim iki yapar. ikiye de bir ekledim üç yapar. Ve böylelikle on iki tane pozitif bölen sayısı olur. Demek ki C'yi de buradan biz üç bulmuş olduk. Şimdi geldik pembeye. Pembedeki durum ne? üç ve beş var ama altı tane diyor. Şunda üzerlerinde bir var gençler. Bunlara birer eklediğimiz zaman iki kere ikiden dört yapar ama altı gelmesi lazım. Demek ki birinin bir fazla olacak. Şimdi demek ki ben buradaki B ya üç olacak ya beş olacak. Tabii ki de yine az olmasını istiyorum. üç demek isterdim ama üçü kullanmışım, o zaman B'ye beş verelim. Yani şöyle bir konum alsın bu da. üç çarpı beşin karesi. Bakın pozitif bölen sayısı bulunurken üçün üzerinde bir vardı. bire bir ekledik iki. beşin üzerinde iki vardı. ikiye bir ekledik üç yaptı. Bakın ne geldi? altı gelmiş oldu. Bu durumda B'yi de biz beş bulmuş olduk ve bunları toplarsak da on yapacaktır. En az için ama gençler bunu unutmayalım. Bu arada eğer buradaki yer değişimi olsaydı, yani önce pembeyle başlasaydık daha farklı bir sonuç geliyor. Ondan dolayı maviyle başlamak daha avantajlı oluyor gençler. Bulduğunuz cevaplarda daha azı var mıdır diye düşünmemiz gerekir. Tabi burada iki, üç, beş gibi en küçük üç asal sayı kullandığımız için bundan daha azı olmayacaktır. Farklı dediği için ama gençler bunu unutmayalım.
Hocam bitirdik mi?
Bitirdik Recep.
O zaman arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın gençler.